Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden olduğu gibi bir video çekeceğiz. Bugün FNAF VHS kayıtlarına bakacağız. Ben buna VHS diyorum. Neyse. Bir önce bir video çektim ama videonun kaydını tam olarak beğenmedim. Çünkü kayıtta bir sorun çıktı. Neyse, ben buralara pek değinmeyeceğim ama kısa olarak bir önceki videoda geçtiğim şeyleri tekrar geçeceğim. Bu video biraz rahatsız edici görseller içermektedir. O yüzden kendinize dikkat edin. İkinci olarak da neden EgEdrowoun ara video gelmedi söyleyeceğim. O kanal aslında bir tepki kanalı ama kanalda telifli görüntüler olduğu için, hani ben başkasının videosuna tepki verdiğim ve hiç konuşmadığım için hani telif, anlıyor musunuz? Hani telif gelmiş. Neyse. Biz başlayalım. Burada diyor ki, açıklama diyor. Learn to how, yani Freddy'nin endoskeletonunu nasıl temizlersiniz diyor. Zaten alt yazılarda açık, bakalım Türkçe var mı? Tabii ki de yok. Lanet olsun. Tamam. Neyse, lanet okumayalım. Bugün günlerden ne lan? Çarşamba ya da perşembe olması lazım. Neyse, başlayalım. Like atamayacağım maalesef. Tamam. Neyse, hadi başlayalım.
Welcome to the Fazbear
Fazbear Entertainment video manueline, yani video desteği mi? Öyle bir şey. Anlamadım. Ben buraları elimden geldiğince çeviririm size.
Entertainment's Maintenance Video Manual. This tape will cover the instructions on
Yani animatronik karakterleri nasıl temizleyeceğimizi göstereceğiz diyor.
how to clean outer state of animatronic characters.
Öyle bir şey.
Each animatronic has the same cleaning procedure.
Bazı animatronikler aynı şeyi sahiptir. 12 tane VHS kayıtım var. Biz bunun altına bakarız zaten kısa kısa. Altına da biz ve beğenirseniz bir sonraki videoda bakarız. Neyse. Devam edelim.
First, reach behind their neck and press the red button.
Freddy geldi.
This will set them into maintenance mode.
Bu kırmızı tuşa basacağız. Main modu açacak diyor.
Second, press the blue unlock button on the back of the head.
İkinci olarak unlock, kafasındaki unlock butonuna basacakmışız.
Move the upper jaw carefully.
Aa, endoskeleton'u gördük.
Then detach the lower jaw.
Tamam, alt çenesini kaldırdık.
Third, press down on both shoulders to unlock the shoulder joints.
Şimdi iki omzuna da bas diyor, onları aç diyor. Hani aynı anda basarak aç diyor.
Move both arms.
Daha sonra iki kolunu diyor.
Finally, take the torso piece and lift
Torso, yani on şu torso galiba, şu değil, torso dediği şu göğüs, karın yeri. Orayı yukarı kaldıracakmışız ve tamamen kaldıracakmışız.
it upward until it is completely removed.
Aa, zaten ben bunun hikayesini isterseniz yaparım ama hikayede bilenler vardır. Freddy mi birisi mi? Birini ısırıyordu, o yüzden kan var ama orayı sansürlemişler Allah'tan. Jumpscare uyarısı bu arada.
Ah, ne diyor? İçeri tırman, torsonun içine tırman ve ölümünü kabullen diyor.
Climb inside the torso and accept your death.
Jumpscare uyarısı. Ha tamam, jumpscare yokmuş. Bonnie'nin yürüyüş testi. Tamam, hareket testi. Hadi bakalım. Alt yazı aç. Ha, kullanılmıyor. Kollar. Yine bir şey olacak ama. Kanal bu arada şöyle. Squimpus McGrimpus. Böyle bir kanal işte. Değişik. Evet, şu anda kollarını hareket ettiriyor. Bakalım şöyle, evet, kollarını hareket ettiriyor. Parmaklar. Parmaklar da güzel. Tamam, gitar çalmak için uygun. Şöyle izleyeceğim, küçük izleyeceğim. Bacaklar. İyi, iyi, bacaklarda da sorun yok. Kulaklar. Bonnie bir tavşan. Gözler. Abi son iki şey hiç hareket etmiyordu ki. Son iki şey hiç hareket etmiyor. Ağız. A? A? Bonnie yok abi. Bonnie yok. Jumpscare uyarısı. Dur ben bir bakayım da varsa durdururum videoyu zaten. Tamam. Bak. Yok. Bonnie yok abi. Boş. Tamam. Boş. Hayır arkadaşlar, teknoloji markası olan boş değil. Yani ekran boş. Hadi. Hadi artık bir şey olacak mı? Atlayacaksın mı artık kameraya? Atlayacaksan. Ananı avradı. Tövbe yarabbi tövbe. Pardon arkadaşlar, korktum da. Puppet. Puppet. Ne kadar tatlı bir kuklasın sen. O ses nereden geliyor lan? Ne oluyor kanka? Arkada bir ana. Bir şey atladı. Arkada bir cinayet işleniyor. Emin olun diyor. Sağ ve sol. Speakers neydi dur. Çeviri. Speakers. Hoparlörler. Hoparlörün doğru yerleştirildiğinden emin olun diyor.
Sound response check diyor. Hani geri dönüş mü? Chica doğru bir şekilde response oldu diyor. Ses oynatılacak diyor. Hepsinde aynı sesi oynatıyorsun zaten. Nasıl bir tepki verebilir? Chica response Kore. Aa bak, bir öncekilerinde yazan yazı bu sefer yarım. She should be looking to the right. O sağa bakmalı diyor. Ama bunda she should ona. Should kelimesi yarım kalmış. Chica burada 2 saat bize bakıyor. Boşluk, evet. Ses oynayacak. Ama ne zaman oynayacağını söylemiyor. Bu ne kanka, böyle bir ses mi var ya? Ses kapatıyorum ben, dur bir 2 saniye elini. Ses rahatsız edici. Chica yine bize bakıyor. Sıfada bak şunun. Şu sıfada bak, tavuk burunu seni zaten tavuk. Bu da Chica konuşuyor galiba. Evet, ses çok rahatsız edici. Onu sesi açmayacağım o yüzden. Bu müzik beni rahat, yani daha iyi hissettiriyor. Elinizi kameraya koyabilirsiniz galiba. Çünkü atlayabilir. Benim kuşlar gibi kuşlar hakkında düşünmemi sağlıyor. Ben kuşları seviyorum. Onlar pretty, tatlı demek herhalde. Bir zaman bir kuşu uyurken gördüm karın içinde. Karın içinde uyurken bir kuşu gördüm diyor. Bu kötü kabusların sebebi diyor. Yani anlamıyorum ki Chica, sen hangi dilden konuşuyorsun? I feel like ben karın içinde uyanmışım gibi diyor, hissediyorum diyor. Ben uyanamam diyor. Bunu yapmak için çok soğuk diyor. Bu benim için, bunu yapmam için çok soğuk diyor.
Things don't breathe when they... Onlar nefes almayı düşünmez. Onlar karın içinde uyurlarken nefes almayı düşünmezler gibi bir şey diyor. Ben nefes alamam diyor. Bir sıfat çıktı. Ben nefes alamam. I can't breathe. Bir de kullanılmıyor mu? Buna geçelim. Burada bir şeyler diyor. Ben hiç anlamıyorum. Çünkü değişik bir dilden. Aa, Fredbear. Fredbear'ın hani 1983 ısırığıyla ilgili bir video galiba. 4 kaset gizli içeride. Onların boş kafalarında. Onlar boş kafaları. Chica ve onun değişik şarkısı Bonnie Dancing in the Dark. Bonnie karanlıkta dans ediyor. Foxy mutlu adamla tanışıyor. Sen 5.'yi bulmakla hediyelendirildin. Let me tell you something you might not know. Şu an bilmeyeceğim bir şey söylememe izin ver diyor. Let me şey işte. Senin kardeşin, aa bak burada diyor ki biz burada Michael'ız galiba. Şu an şey kitaplarda geçen Evan'dan bahsediyor. Yani kitap ismini ağlayan çocuktan bahsediyor. Burada senin kardeşin dediğin şey, senin kardeşin dediği şey işte Evan, ağlayan çocuk. Kardeşin ölmeden önce bu mekanda bir şey daha oldu. Suitlerde yani kostümlerde bir şey yanlış. İzle. Ben sana bir sır söylemek istiyorum diyor. Sana babana bir şey olduğunu söylemek istiyorum diyor. Yani öyle bir şey söyleyeceğim diyor. Yani William ondan bahsediyor.
O yani William onu öldürdü. Kimi öldürdü abi? Him diyor yani erkek. Ama sadece bir süreliğine. O hala burada. Onu bulmak istiyor musun? I'll show you diyor. Sana göstereceğim diyor. Ve şey geliyor. Puppet geliyor. Daha sonra Fazbear's Fright diyor. Bu zamanlar için yani bu zamanlar hakkında düşünme diyor. Zamanlar ya da mekanlar hakkında. Ne olduğunu bileceksin. There will be gasoline canister in the back. Arkada bir gazolin yani gaz tenekesi mi kutusu mu bir şey var işte. Çıkışın hemen yanında. Tamam. Senin baban da binada seninle birlikte olacak. O farklı gözükecek. Daha sonra sen bunun sonunu getireceksin. İyilik için. Senin nasıl hissettiğini biliyorum Michael. Evet, biz Michael'ız. Responsibility. Bakalım hemen dur. Responsibility. Bu çok fazla sorumluluk. Ama sen de özgür olacaksın. Onu öyle görmeyeceksin. İnan ben biliyorum. Senin kardeşin seni şey forgive'leyecek yani. Ya bir şey yapacak işte. Yani işte affedecek. Sen de onu bağışlayacaksın. Sen iyisin Michael. Might think. Despite what you might think. Neyse bunu boş verin, anlamadım. You do deserve this happy ending. Sen bu happy ending'i deserve edeceksin. Ben çalış... Ya bu şeyi, bu opportunity'yi sana vermek için tüm zamanını harcadım. Seni seviyorum Michael. Fredbear Spring Moon.
Dur lan. Buralara gelmedik daha. Bunları sonraki videoda izleriz eğer severseniz. Tamam. Burada diyor ki gece güvenliği training, yani eğitim videosu. Tamam, başlayalım. Freddy Fazbear's Pizza.
Welcome to your new job at Freddy Fazbear's.
Freddy Fazbear's Pizza'da yeni işinize hoş geldiniz.
This video will elaborate on your duties
Bu size geceleri nasıl şey anladınız.
as a nighttime security guard and will get you up to speed on the tools you will be using.
Ve bu eşyaları kullanmanı hızlandıracak.
Section 1. CCTV System.
Kamera sistemi.
On your work desk should be a large
Senin çalışma masanda büyük bir tablet olacak. Desktop yani masaüstü bilgisayarına bakarak kameralara erişebilirsin. CCTV. Sen bu touch screen yani dokunmalı tableti kullanacaksın.
tablet. Instead of using a desktop computer to access CCTV cameras, you'll be using this touchscreen tablet. Pressing the button on the side will boot
Evet, düğmeye basarak diyor çalıştırabilirsin diyor.
it up and introduce you to a possibly unfamiliar interface. There should be a map of the restaurant on the bottom
Sağ köşede bir şey olacak diyor.
right corner. Pressing the buttons on the map will change the
Map olacak diyor. Ona basarak diyor kameraları değiştirebilirsiniz diyor. Ne oldu? Kapı kontrolleri.
Section 2. Door controls. You might have noticed the two large doors to your sides, and
İki tarafınızda büyük kapılar olacak diyor.
also your lack of provided flashlight. But why is that? You won't need to use a flashlight with these specially engineered door controls.
Şimdi flash
Pressing the white button will activate the light set outside the door, illuminating a
beyaz butona basarak diyor ışığı aktive edebilirsiniz diyor. Springtrap.
3. Possible dangers.
Olabilir yani gerçekleşilebilir tehlikeler.
During the night, we allow our animatronics to roam the building to keep them from
Adamın sesi bozuldu. Şimdi animatronikler kilitlenmesin diye binanın içinde geziyorlar.
locking up and keeping repair costs low. However, this does pose the threat of an animatronic entering your office and possibly
Şimdi onlar odanıza girdiğinde diyor, onlar size zarar verebilirler.
damaging valuable equipment. Use the security doors to keep them out of your office.
Onlar odanızdan uzak tutmak için diyor kapılar kullanın diyor. He? Section 4. Ben buradayım. Yazı geliyor bir tane.
Tuvalet koridorundaki gizli odada ne yazıyor, okunmuyor ki. Neyse, burada herhalde FNAF 3'ün yani mini game'lerini anlatıyor. Ha tamam. Hallway the birds break. Onları kırıyorum diyor. Daha sonra Michael senin baban. Hey Michael, ben senin babanım diyor. Oğlum William'ın ölüşünü, yani vefat edişi. Allah'ına kavuşuyor şu. William'ın Allah'ına kavuşuşu. Hop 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 duralım. Eğer beğendiyseniz bunun diğer kalan videolarını da izleriz. 6 tane videosu kaldı. Şunları da izledik zaten. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şu videoya bir baksak mı ya? Yaşınızı doğrulamak için oturum açın. Hemen açalım abi. Ben bir iki dakika bekleteceğim size. Hemen açayım. Evet, şimdi yaşımı doğruladım. Hesabı burada açtım gördüğünüz gibi. Hemen bakalım. Şu izleyemediğimiz.
Aye there, Buccaneers.
Merhaba. Buccaneer'lar.
The Pirate Cove Show's beginning in about 3 sailor minutes.
3 denizci dakikası.
In your lingo, that would be 3 minutes. Shiver me timbers! 3 minutes! I better see some crew over at the curtain, or I'ma toss Freddy and his merry band in Davy.
Burada bir şeyler anlatıyor işte parti şovuyla ilgili.
And your attention, I'll see you wee landlubbers over there.
5 çocuk, evet. Freddy, Foxy, Bonnie, Chica, Golden Freddy. Yani Freddy. İlk çocuk gitti. Freddy gitti.
Aye there, Buccaneers. The Pirate Cove Show's beginning in about
Aynısını tekrarlıyor musun?
merry band in Davy Jones's locker.
Aynısını tekrarlıyor. Golden Freddy gitti şimdi.
Viewing of this tape is prohibited. Discard it immediately. Viewing of this tape is prohibited.
Gittikçe değişiyor. Ama bunlar İngilizcem yetmiyor benim işte. Gitti. Bu çocuk da gitti. Bu çocuk da gitti diyor. Purple Guy yani William. Evet, burada yine çocukların Allah'ına kavuşmalarını izliyoruz.
Go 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 diyor. Git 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 diyor. Foxy bir şey biliyor galiba. Foxy öyle yakınlaştırdıktan o da Fredbear işte atlıyor falan. Fredbear'in işte Allah'ına kavuşuş falan işte. Aynı şey klasik. Başlatla. Böyle işte buralarda izledik. O zaman kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bu video bu kadarlık olsun. O zaman hadi bay bay. Yani şey yaparsanız falan. Beğenirseniz bunun devamı gelir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hadi görüşürüz. Ay cidden bazı şeyler oldu ama neyse, hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.